Evet, tamamdır. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çekiliş var demiştim. Zaten hava tatili de girmemize çok az kaldı. Ve hava tatilde çekiliş başlıyor. 25 abone olduğum için herkese çok teşekkür ederim tekrar. Önceki videomda da demiştim çekiliş olacağını zaten. Ve iyi ki varsınız, 25 abone olduğum için çok teşekkür ederim. Ve ayrıca diğer güzel şey de Skibidi Toilet videosu da geliyor. Melih arkadaşım Melih Efe ile de video çekeceğim. Bayramda bir video gelecek. Onda rastgele birisine Robux ya da bir oyunda şey vereceğim. En fazla 800 ya da sevdiklerime 1700 Robux falan veririm. Ve toplam hava tatilin ilk gününde de başlayabilir. Hava tatilde siz ne zaman isterseniz başlayabilir. Ama ben hava tatilde yoğun olabilirim. Ama o kadar çok yoğun değil yani. Hava tatilin 3. 4. gününde falan çekiliş başlayacak. Ve çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hedefimiz 100 abone. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.